Hemen adını söyle.
Yağmur.
Birisi emojiyi her söylediğinde Bacon Robux kazanacak.
Neden sadece Bacon? Menajerimi arıyorum.
Sakin ol. Eğer 6 kere söylenmezse sonsuza kadar banlanır.
Ne? Mert emojiyi söyle.
Olmaz, Robux kazanmanı istemiyorum.
Ama söylemezsen ölürüm.
Benim sorunum değil.
Çok acıktım. Köfte olsa da yesek.
Olamaz aptal. Kapat çeneni.
Hadi ama Mert, açlıktan başım dönüyor.
Olamaz. Seni mahvedeceğim Hayri.
Teşekkür ederim Hayri. Evet söyleyeceksin.
Hayır.
Peki o zaman söyle bana, nasıl senin gibi güçlü ve yakışıklı olabilirim?
Kahvaltıda süt içerim ve yumurta yerim bu sayede. Bekle, beni kandırdın. Seni şikayet edeceğim.
Haha, Robux için teşekkürler.
Oyalanmayı bırakın. Herobrine geldi.
O zaman cevap ver. Birisi sana şaka yapsa ne yaparsın?
Söyleyemem.
Mert altına kaçırırsa ne yaparsın?
Ona çok üzülürüm.
Tamam, pes ediyorum. Bu arada kız arkadaşına en son ne hediye aldın?
Bu ne alaka şimdi? Ona en son gül almıştım. Hayır, gülmek demedim, gül dedim. Admin banla onu.
Herkes videoyu beğenmezse Bacon banlanacak.